Bu söz o kadar derin ki değerli kardeşlerim, o kadar derin ki doğru ticaret yapan kişilerin peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle haşrolunacağını söylüyor. Orada hemen peygamberimiz noktayı koyuyor. Bizi aldatan bizden değil. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Alemlere rahmet olarak göndermiş olduğum Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam olsun. Cenab-ı Hakk'ımıza da hamdü senalar olsun. Bakınız, Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve ona itaat eden, zindanda dahi olsa bahtiyardır. Onu tanımayan, onu unutan, onun yolundan gitmeyen zindanda dahi olsa zindandadır. Yani saraylarda dahi olsa zindandadır. Onu tanımayan veyahut tanıyıp da onun yolundan gitmeyen. Bizler elbette ki Cenab-ı Hakk'ın yolundan gitmeye azmetmiş Allah'ın değerli kullarıyız. Biz bu yolda gelmişiz, bu yoldan dönmeyiz. Hiçbir engelimiz bizi şaşırtmaz, şaşırtmamalı. Ama biz günümüzün hastalıklarını tespit ettiğimizden dolayı bugünlerde ve daha sonralarda gelecek bir teknoloji harikaları yaşıyoruz. Bakınız kaç günlerden beri efendim kıyamet yaklaşıyor, kıyamet kopacak deniliyor. Değerli kardeşlerim, kıyamet kopacak elbette, bunu biliyoruz. Efendim alametleri de görünüyor, onu da görüyoruz. Ama benim kıyametim yaklaşmış, başkası ilgilenmiyor. Demek ki herkes kendi kıyametini kendine hazırlamalı. Benim kıyametim bugün koparsa ben acaba kıyamete hazır mıyım deyip kendimize sormalıyız. İşte değerli kardeşlerim, bugün de herkesin yapabildiği ama herkes de o yoldan geçtiğini biliyoruz. Herkes mutlaka alışveriş yapmıştır. Ticaret yapmıştır.
Hem almıştır hem satmıştır. Ama bunun içine hile karıştırmadan, yamuk yapmadan, güzel güzel helalinden alışveriş yapanlar, yani ne diyor Peygamberimiz? Doğru ticaret yapan kişilerin peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle haşrolunacağını söylüyor. Demek ki herkesin yaptığı iş ticaret var. Yani bunu ben yapmadım diyen kimse olmaz. Mutlaka bir şeyler yapmıştır, almış, satmıştır. İşte bunun içine tertemiz helalinden kazanıp da içine haram karıştırmadan kazanan kişilerin adaletli, adaletli, sıddık, doğrularla birlikte beraber yaşayacağını Peygamberimiz bizlere müjdeliyor. İşte bizlere buyuruyor ki, ey müminler, ey değerli kardeşlerim, Allah'ın değerli kulları, sizler doğru ticaretçisiniz. Peygamber yolunda yol edinmiş müminler. Peygamber yolu nedir değerli kardeşlerim? Peygamber yolu sünnet-i seniyyedir. Yani peygamberimizin sünneti vardır. Yani benim yapın dediklerimi yapın dediği sünnetler vardır. Onları daha önce de söylemiştik, açıklamıştık. Bundan sizlerin de Peygamberimizin mutlaka sünnetinden haberdar olmanızı istiyoruz. Birkaç örnek vereyim. İşte ticarette de Peygamberimizin sünneti harikalar yaratmıştır. Hani bir gün pazar yerinde dolaşırken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ticaretçinin önüne geliyor, şey satıyor, ekin satıyor. Ekinin üzeri kuru ama elini içine daldırdığı zaman yaşlık hissediyor. Diyor ki bunun altı yaş, neden böyle yapıyorsun? İşte akşam yağmur yağdı da üstü kurudu, altı yaş kaldı. Sen diyor onun yaşını üzerine çıkaracaktın. O vatandaş geldiğinde o ekinin yaşlığını görecekti. Demek ki diyor orada hemen Peygamberimiz noktayı koyuyor. Bizi aldatan bizden değildir. Bu söz o kadar derin ki değerli kardeşlerim, o kadar derin ki hemen sade bir söz değil mi? Bizi aldatan bizden değildir. Ne yapacağız? Bunun nesi var şimdi?
Aldatma, hile yoluna gitmeyeceksin. Peygamberimizin yolundan çıkmış oluyorsun. Peygamberimizin ümmetinden çıkmış oluyorsun. Bakınız, en büyük hatamız burada. Ben orada o malıma hile karıştırdım. Hilesini de üzerine koymadım. Vatandaş da hilesiz diye aldı ama eve vardığında çürük çıktı. Veyahut yaş çıktı. Veyahut bozuk çıktı. Kime ne anlatacaksın? Peygamberimiz yarın huzur-u mahşerde senin yüzüne bakmayacak. Çünkü sen onun ümmetini kandırdın. Bu aslında harika bir söz Peygamberimizin. Ama bize sıradan bir sözmüş gibi geliyor. Değil. Ondan dolayı değerli kardeşlerim, alışverişlerimizde, yani gündelik hayatımızda hiç kimseye numara çekmeyeceğiz. Hani Peygamberimiz şaka yapmasını da severdi. Ama şakanın altında gerçekler yatardı. Yani malayeni boş şakalar değil. Yaptığı zaman şakayı altında gerçekler yatıyordu. Bu da bir peygamberimizin sünneti. Şaka yapabilirsin. Ha bir de karşı tarafta seni kaldıramayacak kişiye şaka yapmayacaksın. Yaptığın zaman o senin şakanı bilecek, kaldırabilecek. Kaldıramıyorsa o zaman ters tepki yaratır, seni de incitir. Bundan dolayı ticaret hayatımızda değerli kardeşlerim, ticaret hayatımızda hiç kimseyi aldatmaya, aldatmamaya gayret edelim. Efendim bir pazar yerinde de yine zatın biri kalfasını yerine bırakıyor. Ben diyor namaza gidip geleceğim, sen burada dura koy. O namaza gidiyor, geri gelirken onun kendi ticarethanesinden basma aldığını görmüş, kumaş aldığını görmüş. Demiş ki bu kumaşı nereden aldın? Geri gelirken karşılaşıyorlar. Falancanın dükkanından aldım. O da o kişi. Onu diyor kaça aldın diyor. 200 dirheme aldım. Ama 400 dirheme aldım diyor. Tabi satıcı biliyor onun fiyatının kaç para olduğunu. Esas diyor o 200 dirhemdi ama sen 400 dirhem. Gel bakalım diyor, sen doğru dükkana götürüyor. Varıyor dükkana. Oğlum bu şeyi sen mi sattın bu adama? Evet ben sattım. Kaça sattın? 400 dirheme sattım. Peki bunun fiyatı 400 dirhem mi? Ben söyledim öyle, o da kabul etti böyle. Bak yani alan satan razı gibi söylüyor. Ama bunun gerçek fiyatı diyor 400 değil ki 200 diyor. Sen bu 200 dirhemi geri ver bakalım bu zata diyor. Ve o 200 dirhemi geri veriyor. Yani sen zaten baştan kardeşim bu mal 400 lira.
Sen pazarlık etme, ha sen karşıya güveniyorsun. 400 lira aldın. Ama esas fiyatı 200 lira. Ama mal sahibi sana nasıl olsa bu alır hesabından düşünüyor ve sana bu fiyata veriyor. Sen de razı olup gidiyorsun. Razı olmayacaksın aslında ama bilemiyorsun. Bak bilemediğinden dolayı sadece biz diyoruz ki o kişilere sakın ola ki şey yapmayın. Ne yapmayın? Yani içine hile koymayın, aldatmayın. Gerçek fiyatı neyse onu söyleyin. Gerçek fiyatı neyse onu söyleyin. Ondan dolayı öyle satın.